Kabahatim hocam.
Hayır bir dakika, hemen müsaade ederseniz bir şey arz edeceğim.
Estağfurullah.
Siz dediniz ki dindar adam kötülük yapmaz.
Estağfurullah. Yapmaz.
Hemen Borgia adını hatırlayalım. Borgia bir papadır. Borgia papası Katolik kilisesinin başıdır. Katolik kilisesinde papaz evlenemez. Daha ileriye gideyim. Cinsi ilişkiye giremez. Yasaktır. Papa Borgia'nın kızı Lucrez Borgia hamile kalıyor. Babadan mı hamile kalmıştır, abisinden mi hamile kalmıştır bilinemiyor. Ya kilisenin, dinin başı bu adam. Ötesi yok. Çok yakında ben Amerika'da bir,
Ona bakarsanız Vatikan'daki yolsuzluklar, Vatikan bankalarından geçen kara paralar,
efendim müsaade edersiniz. Ben bankalardan vazgeçtim. Ben geçenlerde birkaç sene evvel Santa Barbara'ya gittim.
haddi hesabı yoktur.
Bilirsiniz Kaliforniya'nın çok güzel bir şehridir, sahil beldesidir ve Amerika'nın iyi üniversitelerinden de biri vardır. Beni davet ettiler, bir konuşma yapacağım. Arkadaşım Kathy Busby beni aldı havaalanından, gidiyoruz. Dedi ki Celal dedi, senin konferansına vakit var. Bir şeyler görmek ister misin Santa Barbara'da? Vallahi dedim ben bir kere misyonu görmek istiyorum dedim. Çünkü burada İspanyol misyonları var. Junipero Serra'nın kurduğu 17. yüzyılda. Dedim bu misyonlar coğrafi bilginin artmasına çok katkıda bulunmuşlardır. Misyona gitmek isterim. Ben götüreyim yalnız dedi. Son zamanlarda küçük bir skandal oldu. Aa, nedir dedim. İşte dedi pederler küçük olan çocuklarıyla. Dedim bir dakika skandal mı dedin dedim. Evet. Ya ne skandalı ya dedim. Öyle bir şey yok. Bu skandal olur mu dedim. Aa Celal dedi. Kardeşim dedim Katolik Kilisesi 2000 senedir bu işle uğraşıyorsunuz. Yeni mi öğrendiniz dedim. Şimdi bakın.
Vahim bir tablo bu.
Çok vahim bakın. Dünyanın neresinde din egemen olmuşsa ahlaksızlık tavana vurmuş. Şimdi bunun çok çarpıcı bir örneğini kendi dinimizden verelim.
Celal Hocam,
Hocam, dini konuları evet hiç girmeyelim.
o kısımlara bence hiç girmemek lazım.
Hayır, hayır siz dediniz ya
<laughs> Bak.
Hiç girmeyelim.
güvende halk diye.
Benim kişisel anlayışıma göre rüşvet ve yolsuzluk büyük ölçüde bir ahlak sorunudur. Evet. Ancak gerçekten Allah korkusu olan, gerçekten samimi dindar vatandaşlarımız kul hakkı yemekten korkarlar, yetim hakkı yemekten korkarlar. Eğer iyi bir ahlaki eğitimden geçmişlerse, anne babaları aile terbiyesi, görgüsü de bunu destekliyorsa bu insanlar hırsızlık yapmazlar. Bir başkasının hakkına kesinlikle el uzatmazlar. Şimdi reklamlara gireceğiz hocam.
Çok kritik bir laf ettiniz. Yani bir dakika peki.
Reklamlardan sonra konuşmamıza devam edeceğiz. İlker Başbuğ, emekli orgeneral, eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ve Tuncay Özkan'ın bugün Atilla Sertel'le gönderdiği mektupları yorumlayacağız. Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz.
Sevgili seyirciler, Halk Arenası canlı yayınla İstanbul stüdyolarımızdan devam ediyor. Çok değerli konuklarım var. Sayın Profesör Celal Şengör ve Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı sevgili Atilla Sertel. Hocam şöyle kalmıştık reklamlardan önce. Gerçek bir dindar ama hakikaten dindar bir insan eğer aileden de iyi bir terbiye almışsa, görgü sahibi ise bu insanlar kul hakkı yemezler, yetim hakkı yemezler. Demiştim, siz de
Ha ben şunu söyleyecektim. Orada kritik bir laf söylediniz. Gerçek dindar insanlar. Şimdi bir insan niye dindar olur? Dinleyi ben hiç ahlaksızlık emreden bir din görmedim. Değil mi? Dinler ahlaklı olacaksın. Bütün dinlerin temelinde şu altın kural vardır. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Bu altın kural. Dindar insan buna uyar. Yalnız dindar insanların sürekli ikaz edilmeleri lazımdır. Aman her dindarım diyene inanma. Çünkü bu çok kolay suistimal edilen bir şeydir. Senin iyi duygularını sömürerek seni soyar, soğana çevirir ve sen farkında olmazsın. Dine hizmet ediyorum zannedersin. Onun için
gerçek dindarların da uyanık olması lazım.
dinle arana kimseyi sokma. Ha, bakın, inandığınız inancınızla kimseyi aranıza sokmayın.
Evet.
Deyin ki inancım benimdir. Senin ne yaptığına bakarım. Söylediğine değil. Senin yaptığına bakarım. Senin yaptığın benim inancımla uyuşuyorsa el sıkışalım. Ama sen benim inancımı suistimal ediyorsan o zaman sen şeytansın. Bu kadar.